GCM Forex'ten herkese merhabalar. Gün içerisindeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde piyasalarda özellikle FOMC toplantısından çıkan sonuçlar ve Yellen'ın konuşması sonrasında yeni günde de hareketli dakikaların yaşandığını ifade edebiliriz. Özellikle İsviçre Merkez Bankası'ndan bu sabah sürpriz bir şekilde gelen açıklamalar frank tarafında sert fiyat değişimlerinin oluşmasına neden oldu. Baktığımızda İsviçre Merkez Bankası'nın bir Euro frank paritesindeki 1.20 taban seviyesini korumak için yeni adımlar attığını görüyoruz. Daha önce %0.0 ile %0.25 aralığında olan faiz oranını %-0.75 ve %0.25 aralığına indirdiğini görüyoruz. Diğer taraftan mevduatlar için de negatif faiz uygulamasına geçtiğini ve %-0.25'lik bir rakam 22 Ocak'tan itibaren uygulanacak şeklinde bir açıklama yaptığını görüyoruz. İsviçre Merkez Bankası'nın bu açıklamaları sonrasında frankta önemli değer kayıpları yaşandığını gördük. Ayrıca İsviçre Merkez Bankası Başkanı Jordan gerekirse daha fazla faiz indirebileceklerini belirtirken Euro frank paritesindeki tabanın da korunması için son günlerde piyasalara müdahale ettiklerini ifade etti, açıklamalarında bulundu. Bununla başlayan piyasalarda gün içerisinde önemli yine makroekonomik veriler açıklandı diyebiliriz. Almanya tarafından işletme güvenini gösteren İFO İş Ortamı Endeksi verisi açıklandı ve 104.7'den endeksin 105.5 seviyesine çıktığını gördük. Aralık ayı için açıklanan rakamda beklentilere yakın bir rakam olduğunu ifade edebiliriz. Bunun yanında İngiltere'den gelen perakende satışlar verisi sürpriz bir şekilde geride kalan ay Kasım ayına ilişkin açıklanan rakamda yükselişe işaret etti. %0.3'lük bir artış bekleniyordu fakat 1.6'lık güçlü bir rakam geldi. Bunun sonrasında da sterlinde önemli yukarı yönlü hareketler gördüğümüzü ifade edebiliriz. Endeksler tarafına baktığımızda ise özellikle İsviçre Merkez Bankası'ndan gelen açıklamaların da etkisiyle birlikte Avrupa tarafında bugün borsalarda yükselişlerin etkili olduğunu söyleyebiliriz. %2'nin üzerine çıkan alımlar var. Aynı zamanda bu alımların özellikle Almanya tarafında da %2 civarına kadar gün içerisinde çıktığını, sonrasında da Fransa'da ise %2.37'lik bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Rakamların yanında gün içerisinde piyasalarda dünya liderlerinden gelen açıklamalar da yakından takip edildi diyebiliriz. Angela Merkel, Almanya Başbakanı'nın yaptığı açıklamalarda bugün Euro bölgesinde krizin sadece adım atılarak kademeli bir şekilde yenilebileceğini ifade ettiğini görüyoruz. Bunun yanında aynı zamanda Rusya'ya yaptırımların kaçınılmaz olmaya devam ettiğini ifade etti Merkel. Avrupa Birliği tarafından bugün yapılan açıklamada, Avrupa Parlamentosu'nun açıklamasında Kırım ve Sivastopol ile ihracatın kısıtlanma kararı verildiği duyuruldu ve bunun cumartesi gününden itibaren de yayınlanacağı ifade edildi.
Putin'in bugün yine açıklamaları vardı. Basına yansıyan Türkiye ile de ilgili değerlendirmelerde bulundu. Ancak ülkesi için yaptığı açıklamalara baktığımızda dış etkilerden kaynaklanan sorunların 2 yıl kadar Rusya ekonomisinde etkili olabileceğini ifade ettiğini söyleyebiliriz. Rusya Devlet Başkanı'nın. Parite ve emtia fiyatlarına göz attığımızda borsalardan sonra özellikle sterlin tarafında perakende satışlar verisinin getirdiği yükselişin dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Dolar Türk lirası paritesinde bugün bir miktar aşağı yönlü hareketler gördük. Başbakan Davutoğlu'nun konuşmaları vardı. Bunun yanında özellikle gelişmekte olan ülkelerin para birimlerindeki sakin seyrinde nispeten dolar Türk lirasına da yansıdığını ifade edebiliriz. Özellikle son günlerde gündemde olan dolar ruble paritesi Rus rublesindeki fiyat değişimleriyle birlikte oldukça yakından izleniyordu ve Rusya Merkez Bankası'nın açıklamaları aynı zamanda Maliye Bakanlığı'nın, ülkenin Maliye Bakanlığı'nın açıklamalarıyla birlikte özellikle dolar ruble paritesindeki tarihi zirvelerden sonra aşağı yönlü hareketlerin etkili olduğunu bir miktar gördüğümüzü ifade edebiliriz. Aynı zamanda Putin'in bugün Rusya'daki son gelişmeleri kriz olarak değerlendirmemesi de bir miktar rublenin değer kazanmasını sağladı şeklinde yorum getirebiliriz. Petrol fiyatlarına baktığımızda tepki alımlarının devam ettiğini görüyoruz. Özellikle Avrupa seansının başlamasıyla birlikte yukarı yönlü hareketler bir miktar yine dikkat çekti diyebiliriz. Altın tarafında da dolar endeksindeki zayıf görünüm ve aynı zamanda FOMC toplantısından dün gelen açıklamaların ardından bugün Avrupa seansı içerisinde öğlen saatlerinde bir yukarı yönlü hareketin geldiğini söyleyebiliriz. Euro frank paritesinde ise İsviçre Merkez Bankası'nın açıklamaları sonrası sert yükselişler gördüğümüzü ifade etmiştik. Günün devamını incelediğimizde ise ABD tarafından gelecek önemli verileri piyasalar takip ediyor olacak. 15.30'da haftalık istihdam başvurularını gösteren istihdam talepleri verisi piyasaların gündeminde olacak. Özellikle işsizlik tarafındaki değişimleri görebilmek için geride kalan hafta ne kadar Amerikalının başvurduğuna ilişkin bir bilgi verecek ve 297 bin kişinin başvuruda bulunmuş olmasının beklendiğini görüyoruz. 16.45'te öncü hizmetler PMI verisi gelecek ABD tarafından. Genelde ISM Enstitüsü'nün hazırlayıp sunduğu veri daha etkili olabiliyor dolar üzerinde. Ancak Markit'in hazırladığı bu veri de yine piyasalarda önemli fiyat değişimlerine neden olabilir. Saat 17'de ise Philadelphia Fed İmalat Endeksine çevirecek piyasalar gözünü. Haftanın başında New York Fed tarafından açıklanan imalat endeksi tahminlerin oldukça altında kalmıştı ve negatif tarafa geçmişti. Bu olumsuz verinin ardından Philadelphia bölgesindeki imalat ve üretime ilişkin bilgiler verecek rakamın ne yönde olacağı merakla bekleniyor. 26.3'lük bir beklenti var. Önceki aya göre bir düşüş gerçekleşmesinin tahmin edildiğini görüyoruz. Sonrasında ise doğalgaz stokları ilgili emtianın fiyatında etkili olabileceği için piyasalar tarafından oldukça yakından takip edilecek. FOMC toplantısı sonrası özellikle merkez bankalarının ekonomiye olan teşviklerine devam edebileceği yönündeki düşünceler piyasalarda etkili oluyor. Aynı zamanda petrol ve rubledeki değişiklikler, Rusya tarafındaki gelişmeler yakından izlenmeye devam ediliyor diyebiliriz. Gün içerisindeki makroekonomik gelişmeleri toparladığımızda bu şekilde bir özet gerçekleştirebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.